Yanlış inanışlar, gerçek gibi görünen ancak gerçek olmayan düşünce ve kanılardır. Bu yanlış inanışların bazıları ailelerimizden, bazıları da kendi yanlışlıklarımızdan kaynaklanmaktadır. Kaynağı ne olursa olsun öne çıkanlardan bazılarını inceleyelim. Kendime sınırlar belirlersem bencillik etmiş olurum. Bana ihtiyacı olan insanlara nasıl olur da sınır belirlerim? Bu bencillik olmaz mı? İşte bu söylem sınırları belirleme konusundaki en yaygın ön yargılardan biridir. İnsanları sevmemiz ve onların iyiliğiyle ilgilenmemiz gerektiği kesinlikle doğrudur. O halde sınırlar başkalarıyla ilgilenmemizi önleyip bizleri bencil yapmaz mı diye sorabilirsin. Cevabım hayır. Aslında uygun sınırlar koyduğunda başkalarına ilgi gösterme yeteneğini arttırırsın. Son derece